Şundan ye.
Müsabakaya iştirak, iştirak etmediler.
Koyma. Orada ben bir tane sadece çabuk
Birisi Lejyon d'Honneur aldı. Öbürü yetmiş beş bin dolara Akdeniz mutfağını e, Amerika'da Kaliforniya mutfağı diye sattı. No, benim demek istediğim şu. Yemek pişirmek zevk ve lezzet. Başka hiçbir şey yok. Bunda annelerin çok büyük katkısı olduğunu, mutfakların kralı yüzlerce sene anneler olduğunu, ticari mutfak bin yedi yüz seksen altıya kadar kök salmaya başladığı kadar mutfaklar annelerindi. Anneleri tebrik edeceğim. Tü-, tü-, tü-,
Bütün hanelere alkış.
ya Türk'ün annesi
Hiçbir şey yapmıyor.
yemek pişirmek için
Kadını daima.
o zamanın şartları altında evini, çocuklarını doyurmak için her türlü fedakarlığı yapmıştır. Ama bin yedi yüz seksen altıda Bastille isyanıyla mesleklerini kabu-, kaybeden,
Révolution de Français.
ya Frans-, Fransa'da ya Bastille hapishanesinde, e, mesleklerini kaybeden şefler, zenginlerde çalışan e, aşçılar meydana çıkınca ticari mutfağa baş, ticari mutfağı işsiz kaldıkları için ticari mutfağı kurdular. Ticari mutfağı çalışmaya başladılar. Ve bugünkü
Ama ben alacaktım.
düşünebiliyor musunuz? üç milyar insan var veya daha fazla insan var.
That's okay.
Bütün bu toplumu ele alırsanız aşçılık ne kadar büyük bir meslek. Hiç kimse,
Çok zor bir meslek.
e, because hiç kimse aç kalmayacak.
Evet.
Herkes bir şey yiyecek.
Zor bir meslek.
Dünyanın en büyük mesleği. Yüz binler, milyonlar, bilmiyorum kaç milyar ev var. Fakat istatistikler gö- gösteriyor ki bir evde dört kişi var en az. Ondan sonra her şey, herkes yemek yiyecek. Ben İstanbul'dan ben bir gün biraz da kendimden bahsedeceğim. Ben on üç yaşımda Aşçılık aklımdan geçmezdi. Dedem Levazım subayı olduğu için şehit oldu. Onun ismini taşıyorum.
Allah rahmet.
Asker olacaktım.
Mekanı cennet olsun.
Bir, bir sabaha karşı nenemin çığlığı zelzele oluyor, tabaklar düşüyor. Allah'a dua, dua edin çocuklar sesi. Biraz sonra bizim evin dörtte üçü gitmişti. Biz şanslıydık. Ağaç da bizi yukarıdan indirdiler.
Görünce
Merdiven dahi yoktu. Bir
rahmetli oldu o da. Onun için güzel.
Mayıs, Mayıs'ın ilk haftası annem çağırdı. Oğlum aşçı mektebine dedi, git para kazan. Kendimi Tophane Aşçılar, Aşçılar Kahvesi'nde buldum. O zaman işi onlar buluyorlardı. İki haftalık çıraktım.
Sene bin dokuz yüz kırk dört.
kırk dört ya kırk dört Mayıs'ın ilk haftası.
Dört devriminin sonu. Dört devrim usulü.
<laughs> Usta dizime bir odun vurdu. Hemen işi bıraktım. Taksim Belediye Gazinosu'nda işe başladım. O zaman o zaman İstanbul'un en yüksek şeysiydi,
Ya.
Lokantası.
lokantasıydı. Üç ay sonra ismimi değiştirdiler. İstokoz Necip. Çünkü neden? Oradaki o zaman zenginlerin yuvasıydı oraya.
Kimin arıyor?
İstokoz çok satılırdı.
Annen arıyor bak teyzen.
İstokozları ben öbür aşçılardan iyi haşlıyormuşum.
Annen arıyor teyzen.
İstokoz Necip dediler. Üç ay sonra üç ay sonra
Kızımız bizi. Yani meşgul.
şef toplantı yaptı. İsmi Gligor'du. Rus. Toplantı yaptı. Dedi ki bu çocuk üç sene sonra şef olur dedi. Sizin şefiniz olacak.
Ya görmüş.
<laughs> Olur mu olmaz mı bilmem ama etrafa bakıyorum. O günün meşhur yerlerinde bir tane Türk yok. Hep yabancılar var. Kendi kendime düşündüm. <laughs> Ben bunlara son vereceğim dedim.
Bravo.
Bravo, bravo, bravo.
Bravo. Bravo. Bravo.
Ben bunlara son vereceğim. Nereye gideceğim? Fransa'ya tahsile gideceğim. Neden? Ne?
Hemen bir lingofon enstitüsü, şey, Taksim'de tünele inerken bir Fransız kitap dükkanı var.
Ekol Berlitz.
Oradan Be Berlitz ya. Oradan bir lingofon aldım. Sabaha kadar işte benim herkesi rahatsız ediyordum.
Üşüyor mu yavrum? Üşüyorsan gideriz arabayı alırız şeyini giyeriz yavrum.
Durmadan o söylüyordu, ben konuşuyordum, ben konuşuyordum, o söylüyordu.
Çok üşümüştür. Muhteşem
Askere gittim.
Evet.
Askerde de şeydim.
Ömür artar, ömür.
Paşa'nın aşçısıydım. Nurettin Baransel Paşa'nın Erzurum üçüncü Topçu Taburu.
Maşallah.
Ne, ne,
Hafızaya bakın.
Ya
nihayet askerden
Süper ya maşallah ya.
maşallah vallahi maşallah.
E, o kadar yorgun ki bugün
Maşallah.
Ya
maşallah. Hafızası çok çok kuvvetli.
askerden gelir gelmez devam etmeye başladım.
Arada bir böyle gidip geliyor.
Ya askere giderken Hilton'un temelleri atılıyordu.
Ama şey yapacağım.
Dedim ki burada bana iş var.
Kiminmiş gene bir alalım bakalım da ben konuşayım.
Burada bana iş var. Ben öyle
Orada değil konuş çünkü azıcık.
Öyle.
kafama bir şey koydum mu takip ederim sonuna
Konuşsana şunu. Oh, I know that.
Hayırlısı.
kadar. Ha, ha, ya, ha, sonuna kadar takip ederim.
Bitmiştir. Bilirim, çok iyi bilirim.
Ziyan, mağlubiyet hiç işime yaramaz.
Ne diyorsun? Annene altmış Düşünmez.
Bana hiç netice şey dahi almam.
Dedi ya sana beri beri bak dedi.
Kendi çizdiğin yolu kendin takip etmezsen hiçbir yere gidemezsin. Çizdiğin yolu kendin takip edecektim.
Başarı öyküsü ya.
evet.
Maalesef.
Askere gidiyordum.
Maalesef.
Dedim ki oranın temeli atılıyordu. Ee, dedim bana iş yeri hazırlanıyor.
Ha, Türkçe yazmış değil mi?
Evet, hem de
Hilton.
Askerden geldim.
bir manzara
Afiyet, bal şeker olsun.
Baktım bizimkiler üçgen kurmuşlar.
İyi eğlenceler. Herkese selamlar.
Altı tane İsviçreli Alman aşçı var.
Ben okuyuverdim.
Onlar bin üç yüz dolar alıyor haftalık. <laughs> Bizim gariban, garibanlar dörtte birini bile almıyor.
Anneciğim sen ne yapıyorsun diye yaz.
Bir e, vice president kurmuşlar, koymuşlar. Yalnız yabancıları koruyor.
teyze olacağım. Teşekkürler
Çocukları korumuyor. O anda
Teyze olacağım.
İsviçre'den İsviçre milli takımının şefi geldi, Albert Konrad.
Ma-
Hilton'un şefi şeydi, Gottfried Rice. Rice.
Maşallah.
De- dedim ki Rice'e, Gottfried Rice'e, o
Zeka ya.
Tüm köylere dolaştık bugün.
Türkleri bugün,
Ya.
Buna rağmen maşallah.
bugün dedim ki orada o Türkleri kazıklayan adamı sana dedim oyun oynamayacağım. Ama sen bir daha bu İstiklal Caddesi'nden dahi geçmeyeceksin. O zaman diyor ki kendisi beni çıkaracak kendi sözüyle. Dedim bak ben aşçılığı yemek yiyerek öğrenmiyorum. Ben aşçılığa hizmet ediyorum.
Gottfried Reis'e dedim ki hemen o, beni, beni dedim Hilton'un şefine bu adamla ta- tanıştır Gottfried Reis. Ben İs- İsviçre'de şey yapmak istiyorum. Yani tahsil, mesleğimi geliştirmek istiyorum.
Tahsil ya gitti gitti.
Adam hemen bana kabul etti.
nineteen fifty-six. I remember those years.
Dedim ama senin <laughs> bulunduğum otelde diye o zaman benim seçtiğim otelin meşhuru, dünya yemeği meşhurdu.
elli altıda İsviçre'ye gitti.
Ve e,
İki buçuk sene, üç sene orada kaldı.
ismini, hatır, ismini hatırlayacağım. Otelin
Fransız.
Otel Borolak.
Bak ne güzel anlatabiliyor, unutmamış hiç.
Şeyin hemen
Lake Lac de Genève.
Maşallah.
Cenevre Gölü üzerinde.
hemen hemen şeyin karşısında üç sene orada şey yaptım.
Buralarda çalıştı.
Staj gördüm. A'dan Z'ye kadar. Ondan sonra ve kimi seçtimse tekrar onların şeylerine gittim.
Yemek fazla ya. Yemek yemek kim artık yapar?
Adari Fura diye bir adam var.
Yemek yemek.
Dünyanın en büyük dekorasyon yapıcı.
Siz yemek yediniz değil mi? Aldınız mı yemek?
Tamam. Teşekkür ederiz yine.
Buna benzer konuşma yapacağım.
Kesenize bereket, elinize sağlık.
Yine meslek arkadaşlarıma
Ellerinize sağlık. Çok yoruldunuz muhakkak.
Tevfik abi siz yemek aldın mı?
yemekten bahsederken
Bunu vereyim size.
Evet.
dikkatlerini çekeceğim. Yemeğin esas adı lezzettir. Temizlik, temiz,
Ben de deneyeyim ya. Ben de yemekle uğraşıyorum.
Hijyen.
simple, sade presentation, simple, sade, too much, uh, simple, sade, dikkatli ve ve Hilton'da işte üç sene civarında gitti.
Evet. O pilav.
Dedim ki ben Amerika'ya gideceğim.
Kızlarımız gitti galiba.
Dediler ki nasıl gideceksin?
Öbür kızlarımız
Herkes nasıl gidiyorsa ben de öyle gideceğim. Nasıl gideceğim?
yaptılar herhalde.
Uçak beni taşıyacak. Hemen etrafı, beni sevenler çoktu.
Uçak benimle tanışacak.
Etrafı yalnız aşağı tabakadan değil, yukarıki tabaktan da çoktu. Şey, kızlarıma söz verdim. Dedim ki sizleri Hollywood, Hollywood'a getireceğim, artist olacaksınız. <laughs> Birisini buldum. Bana hemen
Sağlıklıyız.
şey gönderdi. Atladım gittim şeye, Amerika'ya. Ne işim var, ne gücüm var, hiçbir şeyim yok.
Hiçbir şey yok Allah'ım.
Bir haftada üç tane iş teklifi aldım.
Moralim daha, daha güzeldi. Aldıklarımı kabul etmedim. Yeni bir otel açılıyordu Myrtle Beach'te. Otel Hilton'undu. Myrtle Beach meşhur, meşhur değildi ama e, Amerika'nın bir ucunda kimse bilmiyordu. Şeyde gittim Vice President, Area Vice President'la interview yapıyorlar şefler. Gittim Vice President bana <laughs> durmadan sual soruyor, cevap veriyorum, sual soruyor, cevap veriyorum.
Evet al bak çocuklar getiriyor.
Interview bitti. Dedi ki iyi güzel ama senin İngilizceni ben anlamıyorum. Mutfakta nasıl communication yapacaksın? <laughs> Dedim ki misal işte Vice President, dünyada kaç şefin içine, pardon, Amerika'da kaç şefin işine günde nihayet veriyorlar? Dedi bir tane daha eklersin benim işime de, beni de işten atarsan. Neyse düşüneyim dedi. İyi düşün dedim. O zaman on yedi dolara ucuz şeyler vardı. Böyle otel gibi şeyler vardı. on yedi dolara.
Evet ben giymedim.
Bir de pigeonhole dedikleri mektuplarını koyacak şey falan geldi. Ben ümitsiz değildim ama iş, iş vermedi. Ben Hollywood'dan şeye geldim. Ee, o kaldığım otele baktım bir şey var.
Kaymak yemediniz mi ya?
Benim için bir zarf var. Bir zarfı açtım. Acele buraya gel. Gittim oraya, dedi ki iş senin. Ne istersen yap. Gittim oraya. Üç ay sonra şey oldum. Sesim her yerde işitilmeye başladı küçük otel, oteli açtığım zaman. Ama benim gözüm
Yüksekteydi.
Atlanta Hilton'daydı. bin üç yüz, bin üç yüz odalı, bin üç yüz veya bin yüz odalı.
Ya beni götürmüyorsun oraya.
Bırakmıyor peşini.
Ad-, üç kişi candidate. Yani üç kişi şeydik.
Oy ay ay.
E,
Yıllar nasıl geçti değil mi?
mis-,
Geçti de nasıl? Kaç yıldır oradasınız? Aa, kırk beş senedir oradayız.
üç, üç kişi talipti so, şeye, şeflik yapına.
altmış senelik evliyiz. Oo, maşallah. <laughs> Biz otuz sekiz senelik. kırka gidiyoruz. Allah Allah.
Kimse bana şart, kimse bana
Daha iyi. Mutluluklarla, sıhhatle.
bilhassa bizim Türklerden tanıyanlardan şans vermiyordu.
En güzel şey sıhhat. Hepsi geçiyor, bitiyor.
Çünkü adayların birisi Fransız, birisi Alman. E, Vice President Bob Walker
Anneanne Ayaz nerede?
çağırdı. Dedi ki oteli açıyoruz.
Yo, okumuyorum. Ne zaman uyuyacağız?
Şeyi e, gösterin, e, kendinizi gösterin.
Uyutayım ben seni.
Üçünüzden birisini o zaman seçeceğiz.
Birazdan. Gel.
E, şimdi üçünü de
Şey nerede? Bebek nerede?
Maya mı?
otel bir hafta sürdü şeysi.
Sen de geldi küçük adam oynasana.
Her gün şey bitti.
Hiç yemek yemedi Hacer.
Bir, bir hafta sonra Bob Walker
Değil mi? Hiç yemedi. Hacer diyorum hiç yemedi.
Hiç yemedi o, hiç yemedi. Rakısını da içmedi.
geldi bana, dedi ki şef seni seçtim, göster kendini.
O rakı içecek diye ben de içtim. Bir daha içeyim.
Öbür taraf.
<laughs>
En büyük
Bravo, bravo.
Arda. Arda.
en büyük otelde
Beautiful. That's enough Arda.
Bravo, bravo.
Bravo. Bu, bu adam Bob Walker şimdi on altı tane oteli var kendisinin.
Besliyorsun anne.
Hilton.
Bana geçen sene dahi seksen yedi yaşındaydım.
Hilton Head. He's a wonderful person.
Besliyor.
İlle yazları geldi dedi ya benim şeyimin başında dur.
Yani çok çok iyi bir insan.
Yok dedim. No, ben ayrıldım.
Çok çok iyi bir insan.
Ben ayrıldım gitmem.
Anne ben getireyim onu.
Sizlerden iyi olması.
Ama iki, iki müessesede
Çok güzel bir dost. Yani çok.
Allah iyiler etmesin.
çalıştım yirmi iki sene.
Amin, amin. Hep beraber, hep beraber.
Atlanta Hilton, Nestle Cleveland, Tower
Hayatta zaten en güzel o.
O tabii ki o.
City Plaza Hotel,
Yani
Başka bir şey yok zaten.
on iki sene orada çalıştım.
hiç yok yani.
Ee, on sene
Hatıra, iyilik, güzel
Evet, tabii.
Hilton.
şeyler.
O anılıyor çünkü.
Amerika'dan döndüm.
Evet.
Gittin mi gitti.
Tabii
Öyle.
diyordum ki artık yurttan ayrılmam. Ama o demiş, demiştim ya başında, ben bu sistemi değiştireceğim. Ben değiştireceğim burada. Hep yabancılar Türklere iş vermiyorlar. Yabancılara baştaki adamlar da, şefler de e, köyden bedava insan getirecek diye pozisyonlarını şey yapıyorlar. E, hemen
Sen üşüyecek ki
Hazır.
işte gittim bu ilk
korku.
Ay, ay.
İçeri gidelim mi?
O günler öyle.
şeyde e, ilk bu gidiş dönüşümde gittim döndüm Atlanta'ya.
Üşüyorsan.
Yemek müsabakalarını kurdum. İlk defa ben kurdum. Başka hiç kimse değil.
Şöyle bu benim bacağım yok.
E, hepsiyle beraber. Ondan sonra aşçı, aşçılar dersleri, onları ben kurdum.
Yok, üşüyor şeyin sulu var şurada yukarı.
Hiçbir tane hiç kimse değil benden başka.
Bir tane uzun yapsana. Anahtarı al teyzenden.
Yardım etmeye getirdim.
Hayır.
<laughs> Yavaş yavaş bizim çocuklar yere basmaya başladılar. Karar verdim, kitap yazacağım. Hesap ettim. Ee,
Onun hikayesi ayrı.
altı tane besini neşrettim. Altı tane kitap yazdım. üç bin, üç bin, üç bin küsur, üç bin sekiz yüz reçete yazdım. on sene doldu.
Bir şey mi oldu?
Ee, son, son kitabı neşrettim.
Süper.
Eve geldim. Ee,
Benim kimse yok.
Nevile dedim ki hazırlan gidiyoruz.
E ben de bunun üzerine bir rakı alayım ben.
Ya, nereye
<laughs>
Ben dökerim.
<laughs>
Canım benim.
Ben size dökerim.
Rica, rica edeyim lütfen.
ne, nereye gidiyorsun dedi. Nereye? Ya Amerika'ya dedim gidiyorum. <laughs> Sen de, sen delisin dedi.
Hatırla.
Ya ayna dedim. Benim babama deli Şakir derler. Ondan sonra <laughs> onun oğluyum. Akıllı olamam.
Ah.
Ondan sonra ne işim var, ne gücüm var. Al, e, <laughs> atladım gittim e, Amerika'ya.
Hadi.
Her, her şeyde ama
Buyurun.
Teşekkür ederim.
çok hatalar yaptım.
Rica ederim.
Çok büyük para kaybettim. Çok iyi maaş aldım. Öyle hiç kimsenin en yüksek alanlardan birisiydim. Amerika'da bir de sistem var. Guest Satisfaction Index.
Kız bir şey yemedi ya.
Gelen müşteriden, yemek yiyenden şey alırlar.
Bütün gün yemedi.
Yani müşteri ilave ederse e, memnun mu değil mi yemeklerden?
Yemedi. Beraberdik beraber.
Yüzde yirmiyi tutturabilirsen, pardon, no, yüzde seksenini tutturabilirsen memnuniyet, yüzde yirmi şey var,
Hacer.
Seni açım.
e,
Tolerans.
Seni
bonus var.
Yeah.
Güzel anlatıyor işte.
Ayrılıncaya kadar, <laughs> Amerika'dan ayrılıncaya kadar yüzde seksen, yüzde seksen hep yüzde seksen memnuniyet tutturdum.
Bu yeter.
İsmim <laughs> göklere çıktı.
Of, bravo, bravo.
Ya, o, o,
Sağ ol.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok çok sağ ol.
Bravo, bravo, bravo.
Teşekkürler. That's it.
Tamam.
Thank you.
Bravo, bravo.
Okay, Hacer gel buraya be.
Teşekkür ederim.
Alkışlarım sana.
Bravo.
Kalk oyna. Kalk, kalk, kalk.
Kalkın, kalkın oynayın.
Hacer kaldır.
Haydi.
Hadi bu kızımlara doğru. Kaldır sen.